Kutu açma videosu yapacağız. Tam tamına arkadaşlar 19 tane küçük kutumuz, 2 tane de büyük kutumuz var. Bir de arkadaşlar hiçbir karakter çıkmazsa diye karakter, yani bir tane karakter her türlü çıkacak. Ve olmazsa diye de bro'muz var. Hemen başlayalım kutulara. Kutulara uğraştım. Bu arada ben niye sesi kapattım? Ses niye yok? Ya ben pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Arkadaşlarım da benim bunu çektiğimi bilmiyorlar. Benim delirdiler. Neyse. Hadi kardeş bir karakter çıkarsın. Ya iki tane de çıkabilir ama yani büyük ihtimalle bir tane. Aa, çıktı. Çıktı direkt bir tane. Adamsın Rico. Rico açtım. Mis. Mis mis. Daha kutularımız da azalmaz bile. Bayağı kutu var. Birden fazla karakterin böyle çıkacağını düşünmemiştim. İnşallah daha çok çıkar yani. Çıkması güzel bir şey. 200 jeton katlayıcı güzel, tamam. Hadi kardeş bir karakter gel. Ya ne oluyor? Bir karakter gelirsin. Bir karakter gelecekmiş gibi böyle bir açıldık kutu. Yani çok kutu biriktiremedim arkadaşlar. Çünkü kutu biriktirmek gerçekten sıkıntı bir olay. Ama izlerseniz yani böyle yine böyle bir 20 kupa, 20 kupa demişim.
Ana açacağım.
20 kutu. Ben sana konuşmuyorsun. Tamam. Bunu da açalım. 8 tane çok güzel. Kaç çıktı?
Onu açacağım.
Sen bir sus. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Ben şu anda olan sorunu çözüyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Kutularımızdan Rico çıktı. Gayet güzel bir şey bence. Gelmişken de upgrade'den önce ben o bayağı da para birikmiş ha. Yani şundan daha fazla para birikmiş yani. Seri upgrade'leyecek kadar param yoktu. Zenginiz. <laughs> Güzel. O kadar güzel. Ve Reis Rico. Adamsın Rico. Allah çok seviyorum Rico. Çok değil de gerçekten bence gayet güzel bir karakter. Hemen şunları yazalım. Çok güzel. Bir şey açtım. Arkadaşlar şimdi hepinizin yanında. Ha ve arkadaşlar benim bir tane daha kutumuz var. Bro alalım.
Evet.
Güneş. Arkadaşlar bir saniye ben çıldıracağım.
Saniye dedi.
Arkadaşlar şimdi paramızı alalım. Kontrol tabak gücünü. Bundan karakter veren gayet iyi oldu ama tabii ki de vermiyor yani. Tablet ver. Tablet ver. Şimdi arkadaşlar bu yeni karakterimizi de ya büyük ihtimal atarız ya da az önce geldi.